Değerli izleyiciler, şu anda Aydın Efeler Ziraat Odası'ndayız. Yanımızda da Aydın Efeler Ziraat Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Kendirlioğlu var. Kendisiyle Aydın'da kurulması planlanan Organize Sera bölgesini konuşacağız ve bilgi rica edeceğiz. Başkanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş gördük. Başkanım, geçtiğimiz günlerde Organize Sera bölgemizin protokolü imzalandı. Hayırlı uğurlu olsun. Bu konu hakkında süreç nasıl gidiyor? Bundan sonra nasıl gidecek? Bunlarla ilgili bilgi verir misiniz izleyicilerimize?
Tabii ki. Sizin de söylediğiniz gibi, belirttiğiniz gibi yaklaşık 720 dönüm civarında bir bölgemizde, Kadıköy bölgemizde, Kadıköy mahallemizde, Aydın'a çok yakın bir mesafe, sizin de bildiğiniz gibi. Burada valiliğimizin önderliğinde 15 pay olarak 12 pay valiliğin, 1 pay ticaret odasının, 1 pay ticaret borsasının, 1 pay da ziraat odasının olmak üzere 15 paydan oluşan protokolü imzaladık. Yönetim kurulu ve denetim kurulları da oluşturuldu. Sayın Cumhurbaşkanımızdan da onaylandı. Şu anda artık kurumsal kimliğine kavuştu Sera bölgemiz. Biz bu Sera bölgesini çok önemsiyoruz. Yani Aydın'daki çiftçiler adına, odalar adına bu bir örnek teşkil edecek. Yani bir trenin lokomotifi gibi önder olacak. Çünkü bizim çiftçimiz gördüğüne inanır. Ben de dahil olmak üzere biz atamızdan, ötemizden o şekilde gördük. Gördüğümüze inanırız. Burada valiliğimiz bu konuda büyük gayretler sarf etti. Özellikle bir önceki valimiz, şu anda İzmir valisi kendisi, Yavuz Selim Köşker. O valimize de bu gayretler için sizin aracılığınızla çok teşekkür ediyoruz. Şu anda gelen valimiz de bu konuyla ilgili hemen çalışmalara başladı. Önümüzdeki süreçte de tahmin ediyorum işte çevre düzenlemesi, çevrenin kapatılması, altyapı, yollar ve termal enerjinin sahaya gelmesi şeklinde devam edecek süreç. Önümüzdeki bir, bir buçuk yıl içerisinde tahmin ediyorum herhangi bir aksilik olmazsa hizmete açılacak diye düşünüyoruz. Bugünden itibaren hatta daha önce bu girişime başlamadan bile gerek İstanbul'dan gerek diğer şehirlerden yatırımcıların büyük bir şekilde talepleri oluştu.
Yatırımcılar ilgili.
Tabii ilgili gerek bize, gerek Tarım İl Müdürlüğü'ne, gerekse valiliğimize Taleplerin çok olduğunu biliyoruz. Hatta bir firmanın tamamına talip olduğunu da biliyoruz. Ancak yine daha önce Sayın Vekilimiz Rıza Posacı'nın da belirttiği gibi biz Aydınlı yatırımcıların burada olmasını istiyoruz. Öncelik onların olmasını istiyoruz. Hatta Aydın'da üretim yapan çiftçilerimizin burada üretim yapmasını istiyoruz. Böyle bir beklentimiz var. Yani birkaç firmaya değil de daha çok çoklu firmalara ya da bu şekilde olan firmalara ya da kişilere vermek istiyoruz. Tabii süreç bu şekilde devam ediyor. Ben inanıyorum ki yine daha önce demeçlerimde de söylediğim gibi Aydın tam bir tarımın başkenti. Biz bunu her yerde, her zaman söylüyoruz. Seracılıkta da aslında çok geç kalınmış bazı kararlar var. Bu kararların da termal enerjiyle beraber uçuşa geçeceğini tahmin ediyorum. Eğer düşündüklerimiz gerçekleşirse biz ülkemizin en büyük sera kenti olmaya talibiz ve bu şekilde de üreticilerimizin gelirlerinin en az 2'ye 3'e katlanacağını biz biliyoruz. Katma değeri çok yüksek ürünler üretilecek. Sadece yaz değil, diğer aylarda da bu meyve ve sebzeler buralarda üretilecek. Sonuç itibariyle Aydın ekonomisi buradan büyük kazanç elde edecek. Aynı zamanda da çiftçilerimiz kazançlarını 2'ye 3'e katlayacaklardır diye düşünüyorum.
Peki başkanım, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Evet değerli izleyiciler, Aydın Organize Sera Bölgesi ile ilgili Aydın Efeler Ziraat Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Kendirlioğlu'nun görüşlerine başvurduk. Bir haberimizin sonuna geldik. Başka bir haberimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.